Yepyeni bir F C yirmi beş videosundan herkese selamlar. F C yirmi beşteyiz. Konsept videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Konsept videomuzda emperyalizm var. Son zamanlarda video gelmiyordu. Öncelikle bunun için kusura bakmayın. Küçük bir taşınma sürecimiz vardı. Evimizi değiştirdik. O yüzden de bir süre videolara ara vermek zorunda kaldım. Ama tüm hızımızla dönüyoruz tekrardan ve videolar gelmeye başlayacak tekrardan. Konsept videomuzda M L S versus Türkiye Ligi olacak ve ekstra olarak Karabağ'da var burada. otuz tane M L S takımı, on dokuz tane Türk takımı ve bir tane de Karabağ yani Azerbaycan takımımız var ve kural basit. Kazanan kaybedenin en iyi üç oyuncusunu alacak ve başlayabiliriz artık vakit kaybetmeden. Dostlar, emperyalizme başlamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Videoya atacağınız her like ve yorum bu videonun daha fazla yukarı çıkmasını ve daha fazla kişinin de karşısına çıkmasını sağlıyor. Bu yüzden lütfen videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu videonun da like hedefi iki yüz olsun. iki yüz like'a ulaşınca da yeni video hemen gelsin. Bu videoda sponsorumuz GameFix. GameFix offline paylaşımlı oyun oynama platformu arkadaşlar. GameFix'ten oyunları ucuz bir şekilde alarak paylaşımlı offline bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Eğer ki korsan oyunlarla uğraşmak istemiyorsanız veya virüs, trojan gibi sorunlar yaşamak istemiyorsanız, sisteminizi zorlayacak problemlerle karşılaşmak istemiyorsanız GameFix'i gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. GameFix'te birçok oyun çok uygun fiyatlarla satılmakta ve sadece oyunu alıp sonrasında size gelecek Steam veya diğer platformların kullanıcı adı ve şifreleriyle direkt hesaplara giriş yapıp oyunları oynayabilirsiniz. Şu an ekranda gördüğünüz gibi birçok oyun serisi bulunmakta ve bu oyun serilerine de çok uygun fiyatla ulaşabilirsiniz. Ekstra olarak sadece bilgisayar oyunları olarak düşünmeyin. PlayStation için de birçok oyun burada mevcut. PlayStation üzerinden de bu oyunlara ulaşabilirsiniz. Nerede bulunuyor aynı şekilde League of Legends R P'leri, P U B G'nin U C'leri veya V P, Valorant'ın V P pointleri var. Ve bu tarafta da isterseniz oyun paketleri bulunuyor. Sağ olsunlar benim adıma da bir oyun paketi oluşturdular. F C yirmi beş, F M yirmi dört ve F M yirmi üç oyunlarının içinde bulunduran bir paket var. Sadece çevrim dışı modlarla bu paketi kullanabiliyorsunuz. Ve yüz T L ücreti bulunuyor. yüz T L'ye bu üç oyunu da çevrim dışı olarak oynayabilirsiniz. Ürünleri sepete ekledikten sonra kupon kodu kullanabilirsiniz. G M yirmi indirim kodunu kullanırsanız iki yüz elli T L ve üzeri alışverişlerinizde yüzde yirmilik bir indirim daha olacak. Bunu da unutmayın lütfen. On iki seçenekte ödeme metodunda kredi kartı veya havale yöntemiyle ödemeyi tamamlayabilirsiniz. Ödeme tamamladıktan sonra sizde bir sipariş numarası gelecek. O sipariş numarasını WhatsApp destek hattından iletirseniz size direkt hesapların kullanıcı adı ve şifreleri ulaşacaktır. Bu şekilde de çevrim dışı olarak oyunlara kolayca ulaşabilirsiniz. Bu videoya sponsor olduğu için GameFix'e teşekkür ederim. İyi seyirler. O zaman harita yavaştan karşınıza gelsin arkadaşlar. Haritada Beşiktaş tam orta tarafta, Fenerbahçe sol altta, Galatasaray sağ altta, Trabzonspor'da sağ üst tarafta, Karabağ'da ortada bulunuyor. Bakalım neler olacak. M L S'te biliyorsunuz Messi var. Daha önce Arabistan'a gitmiştik. Sıra M L S'te. Yakında artık emperyalizm videolarında birden fazla ligi birbiriyle kapıştırmaya başlayacağım. Lig önerileriniz, yorumlarınız ve herhangi bir başka video fikriniz varsa da yorumlarda buluşalım dostlar. Şarkımızı çeviriyoruz şu anda ve ilk gelen takım Cincinnati Fenerbahçe'ye çok yakın. Bakalım yön neresi olacak? Yukarı doğru gidiyor ve Houston'la eşleşiyor. Zor maç başladı. Cincinnati beş ikilik galibiyet alıyor. Houston Dynamo adadan eleniyor. Cincinnati Houston'dan Ezequiel Ponce, Lodeiro ve Arthur'u transfer ediyor.
Ve haritadaki yerini de büyütüyor. Bakalım sıradaki takım kim olacak? Beşiktaş geldi. Sağ yukarı doğru gidiyor ve Portland Timbers'la eşleşiyor. Beşiktaş Portland Timbers maçı başlıyor ve Immobile'nin attığı golle Beşiktaş bir sıfırlık galibiyet alıyor. Jonathan Rodriguez, Da Costa ve Ortiz de Beşiktaş'a transfer oldu. Haritanın güncel hali bu şekilde. Portland haritadan çıktı. Çark yeniden dönüyor. Atlanta United. Sol yukarı doğru gidecek. New York City ile eşleşiyor. Atlanta United daha favoriymiş New York'tan ama New York City beş üçlük galibiyeti almayı biliyor. Miranchuk, Miguel Almiron ve Lobjanidze de New York City'ye transfer oldu. Haritanın güncel hali bu şekilde. New York alanını genişletmiş durumda. Çark yeniden dönüyor. Atalanta çarkta değil artık. Başakşehir geldi. Sağ tarafa ve aşağı inebilir Başakşehir. Sağ tarafa gidiyor ve Colorado ile eşleşiyor. Başakşehir Colorado maçı başladı. Colorado uzatmalara giden maçta Antensio'nun attığı golle üç iki yeniyor Başakşehir'i. Ve Başakşehir eleniyor. Piatek, Yusuf Sarı ve Operi Başakşehir'den Colorado Rapids'e transfer oluyor. Colorado'da alanını büyüttü. Şu anda çark yeniden dönüyor. Yeni takım kim olacak? Kasımpaşa oluyor. En önemli Kasımpaşa'nın yukarı giderse Colorado ile eşleşebilir. Aşağı iniyor direkt ve Kasımpaşa'nın eşleştiği takım Minnesota United. Kasımpaşa için zor maç başladı. iki birlik galibiyet alıyor Kasımpaşa ve Minnesota United'ın en iyi üç oyuncusuyla beraber alanını da alacak şimdi Kasımpaşa. Joaquin Pereira, Robin Lod ve Jung Hoyan de Kasımpaşa'ya transfer oluyor. Ve Kasımpaşa'da alanını genişletip Kansas ve Eyüp'le de komşu oluyor artık. Minnesota çarktan çıktı, çark dönüyor. San Jose Earthquakes geldi. Takım en sağ tarafta. Bakalım okun yeri neresi olacak? Sağ aşağı doğru ve indiği noktada D C United var. San Jose D C United maçı başlıyor ve D C United iki birlik galibiyet alıyor. Arango, Espinoza ve Hernan Lopez de D C United'a transfer oldu. D C United'da alanını büyüttü. Çarktan bir takım daha gitti. kırk dört takım kaldı ve dönen çarktan gelen Montreal. Beşiktaş, Samsunspor ve Colorado ile komşu kendisi sağ tarafa gidiyor. Samsun'la eşleşti. Samsunspor Montreal maçı başladı. iki birlik galibiyet alıyor Samsunspor. Zorlanmıyorlar. Güzel oldu. Piette, Vironi ve Opoku da Samsunspor'a transfer oldu. Çok kaliteli oyuncular değiller ama sıfırdan iyiler. Samsunspor'da alanını büyüttü ve kırk üç takımla devam ediyoruz. Orlando City. Sağında Inter Miami var. Dümdüz yukarı çıkıyor Orlando City ve Real Salt Lake ile eşleşiyor. Zor maç başladı Orlando için ama Orlando kazanmayı bildi. iki birlik galibiyeti almış Real Salt Lake karşısında. Gonçalves, Ruiz ve Marchuk da Orlando City'ye transfer oldu. Orlando City haritada biraz daha büyüdü. Shark yeniden dönüyor. Alanyaspor geldi. Yönün neresi olacak? Çok fazla komşusu var. Sol aşağı doğru iniyor ve Nashville'le eşleşiyor. Zor maç başladı. Kazanan üç ikili uzatmalarda Nashville oluyor. bir bir bitmiş maç. Uzatmalarda üç iki bitmiş. Alanyaspor'un en iyi üç oyuncusunu da alacak Nashville. Tony Vilhena, Hwang Hee-jo ve Efecan Karaca'da Nashville'e transfer oluyor.
Ben şimdi alanını büyütmüş durumda. Şarkımıza bakıyoruz. kırk bir takım kaldı. Sadece dokuz tane takım elendi şu ana kadar. Gelen takım Sivasspor. Yönü neresi olacak? Sağa gidemez. Sola gidiyor ve New York City ile eşleşiyor. Miranchuk ve Almiron gibi yeni transferleriyle New York City çıkıyor. Penaltılarda Sivasspor eliyor. New York City'nin kadrosu daha da güçlü olacak şimdi. Ray Manay, Tolga Ciğerci ve Gary Rodriguez gibi üç iyi oyuncuyu da New York'a veriyor Sivasspor. New York City gelişmeye devam ediyor. New York City kadrosunun eski hali bu şekildeyken şu anki hali de bu şekilde oluyor ve gelişmeye devam ediyor kadro. Ve New York City'de küçük bir alanda alıyor ve gelişmeye devam ediyor. Arkayı yeniden döndürüyoruz. New England Revolution geldi. Çevresinde Hatay, Gaziantep, Galatasaray ve Orlando var. Aşağı gidemiyor. Aşağıda hiçbir takım yok. Sağ yukarı doğru gidecek. Orlando City ile eşleşiyor. New England. New England Orlando City maçı başladı. Uzatmalara gitmiş maç. Orlando City kazanmayı bilmiş. Alanını biraz daha büyütüyor Orlando City. Charles Gill, Thomas ve Ganago da Orlando City'ye transfer oldu. Ve haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Saint Louis geldi. Aşağı doğru gidiyor. Hafif de sola gidiyor. Charlotte'la eşleşiyor. Şimdi birbirine yakın iki takım. üç ikilik galibiyeti alıyor Charlotte Saint Louis'e karşı. Saint Louis'nin en iyi üç oyuncusu Roman Bürki, Hartel ve Löwen de Charlotte'a gidiyor. Charlotte da Saint Louis'nin alanını alarak alanını genişletiyor. Ve otuz sekiz takımlı çark devam ediyor dönmeye. Philadelphia Union. Sağ tarafta üstünde New York var. Sağında D C, altında Galatasaray. Sol tarafa doğru gidiyor ve eşleştiği takım Kayseri Spor. Zorlu maç başladı. Kayseri Spor uzatmalarda kazanıyor. seksen sekizinci dakikada Mane'nin attığı golle Kayseri Spor maçı uzatmaya götürmüş. Uzatmada da fişi çekmiş. Daniel Gazdag, Wagner ve Blake de Kayseri Spor'a transfer oldu. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Rize Spor geldi. Aşağı doğru gidiyor ve Red Bull New York. Red Bull New York Çaykur Rizespor maçı başladı. Red Bull iki sıfırlık galibiyet alıyor. Rachid Ghezzal, Hojer ve Grbic de Red Bull'a gidiyor. Ve Red Bull New York'ta alanını genişletmeye devam ediyor. Çark yeniden dönüyor. Chicago Fire. Tam ortada Chicago. Sol aşağı doğru inecek. Columbus'la eşleşiyor. Columbus Crew Chicago Fire maçı başlamak üzere. Zor maç başladı. Columbus Crew Chicago Fire'ı bir sıfırla geçiyor. Jonathan Bamba, Kuipers ve Zikarna geldi. Columbus'a transfer oldu. Columbus haritadaki yerini büyütüyor. Çark yeniden dönüyor. Ve Karabağ. Sağ aşağı doğru gidiyor. Kayseri Spor'la eşleşiyor Karabağ. Zor maç başladı iki takım içinde. Karabağ uzatmalarda Matias Silva ve Kingshan'ın attığı golle, okunuşunu bilmiyorum, yorumlara yazabilirsiniz. iki sıfırlık galibiyet alıyor. Gazda Wagner ve Blake Kayseri Spor'dan direkt olarak Karabağ'a gidiyor. Azerbaycanlı kankalarım, videoyu eğer izliyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Karabağ'da haritadaki yerini büyüttü. Çark yerinden döndü. Trabzonspor kuzeye çıkamaz. Diğer yöndeki rakiplerini merak ediyorum. Sağ tarafa gidiyor ve Toronto F C ile eşleşti Trabzonspor. Trabzonspor'un hata yapmadan yoluna dolu dizgin gitmesi gerekiyor. dört birlik rahat bir galibiyet Trabzonspor'dan. Toronto F C eleniyor. Federico Bernardeschi, Lorenzo Insigne ve Bristel de Trabzonspor'a gidiyor.
Trabzonspor da alanını büyütmüş durumda. Çark yeniden dönüyor. Austin F C. Trabzonspor'la komşu bir takım. Sağ aşağı doğru iniyor ve New York City ile eşleşiyor. Zor maç başladı Austin için. New York City dört üçlük bir galibiyet alıyor. İkinci yarıda üç gol atıyor. iki bir gerideyken dört üçlük bir galibiyet New York City'den. Uzuni Vasquez Desler New York City'ye transfer oluyor. Ve New York City'de haritadaki yerini her geçen gün biraz daha büyütmeye devam ediyor. Çark'taki son otuz iki takım. Gaziantep F K geldi. Yukarı doğru geliyor ve Colorado Crew ile eşleşti Gaziantep F K. Colorado Crew Gaziantep maçı başladı. Colorado iki birlik galibiyeti alıyor ve Gaziantep F K eleniyor maalesef. Alexandru Maxim, Okereke ve Boateng de Columbus Crew'e transfer oluyor. Ve Columbus Crew de haritadaki yerini büyütmeye devam ediyor. Çark yeniden dönüyor dostlar. Sporting Kansas City. Yön neresi olacak? Sağ yukarı doğru gidiyor. Kasımpaşa ile eşleşiyor. Kansas City Kasımpaşa maçı başladı. Ben söyleyene kadar Kasımpaşa iki sıfırlık galibiyeti alıyor. Kovacic, Garcia ve Joaquin de Kasımpaşa transfer oldu. Kasımpaşa'da haritadaki yerini büyütmeye devam etti. otuz takım. Antalya Spor geliyor. Yönü önemli. Sağ tarafa gidiyor. Nashville ile eşleşiyor Antalya Spor. Zor maç Antalya Spor için. dört ikilik galibiyet alıyor uzatmalarda Antalya Spor. Beni Muhtar, Vilana ve Zimmerman da Antalya Spor'a transfer oldu. Antalya Spor'un da güncel kadrosu şu anda bu şekilde. Haritada Antalya'da bayağı büyümeye başladı. Son yirmi dokuz takım ve çarkı çevirmeye devam ediyoruz. Los Angeles F C geldi. Kuzeye giderse Fenerbahçe var. Sol tarafa doğru gidiyor. Bodrum F K ile eşleşti. Los Angeles F C'de Giroud, Lori gibi güçlü oyuncular var ve iki birlik galibiyet alıyor Bodrum F K'ya karşı. Disparde, Herelle ve Çaluska da Bodrum F K'dan Los Angeles F C'ye transfer oldu. Los Angeles'ta haritadaki yerini büyütmüş oldu bu sayede. Bodrum F K'yı da haritadan çıkartmıştık ve devam ediyoruz. Los Angeles Galaxy geldi. Sol yukarı doğru gidiyor. Eyüpspor'la eşleşiyor Galaxy. Eyüpspor Los Angeles Galaxy maçı da başladı. üç ikilik galibiyet alıyor Los Angeles Galaxy. Eyüpspor'un da en iyi üç oyuncusunu alacak. Stepanenko, Mehmet Tiyan ve Berke Özer de Los Angeles Galaxy'ye transfer oldu. Los Angeles Galaxy de haritadaki yerini büyütüyor. Eyüpspor'da çarktan çıkan bir diğer takım şimdi. Bakalım kim geliyor? Vancouver geldi. Sol yukarı doğru gidiyor. Samsun Spor'la eşleşiyor. Samsun Spor Vancouver maçı başlıyor. Samsun Spor üç birlik galibiyet alıyor. Rangault, Kubas ve White Samsun Spor'a transfer oluyor. Samsun Spor'da haritadaki yerini büyütmüş oldu. Son yirmi altı takım. Çark yeniden döndü Göztepe. Ya Los Angeles Galaxy ya Los Angeles F C. Sol tarafa gidemiyor. Güney'e inemiyor çok fazla. Los Angeles F C ile eşleşti Göztepe. Los Angeles F C'nin güncel kadrosu bu şekilde üç birlik galibiyeti alıyor Los Angeles F C Göztepe'yi de geçiyor. Romulo Lis ve Koray Günter de Göztepe'den transfer oluyor Los Angeles F C'ye. Los Angeles F C'de alanını büyütmüş oldu. Aynı Los Angeles Galaxy gibi Fenerbahçe ve Galatasaray henüz maç yapmadı. Son yirmi beş takım artık. Yeniden Beşiktaş geliyor. Yukarı doğru gidiyor ve Samsun Spor'la eşleşiyor Beşiktaş. Zor maç başladı. Beşiktaş üç ikilik galibiyet alıyor Samsun karşısında ve Samsun'un alanıyla beraber en iyi üç oyuncusunu da alacak. Rangault, Kubas ve Tiat. Beşiktaş'a transfer oldu hepsi.
Şu anda tartışmasız Beşiktaş haritanın en büyüğü. Çark yeniden dönüyor. Colorado Rapids. Kuzeye gidemez, batıya gidemez. İki tarafa da gidiyor valla. Aşağı indi sonunda Kasımpaşa. Zor maç başladı Kasımpaşa için, üç birlik galibiyet geldi ama Kasımpaşa zorlanmadı. üç bir kazanıyor. Piontek, Yusuf Sarı ve Mihailovic de Colorado'dan Kasımpaşa'ya transfer oluyor. Kasımpaşa da alanını büyütmüş durumda. Çark yeniden dönüyor. Karabağ. Bakalım ne tarafa gidecek. Sol yukarı doğru gidiyor. Beşiktaş eşleşiyor Karabağ. Zor maç başladı iki takım için. Karabağ bir sıfırlık galibiyet alıyor. Beşiktaş eliyor. O golü atan Zubir. Beşiktaş eleniyor. Rafa Silva, Immobile ve Joe Mario Karabağ transfer oldu. Karabağ'ın güncel on biri bu şekildeydi. Güncel kadrosu ise bu şekilde. Çok güçlendi Karabağ bir anda. Karabağ Beşiktaş'a dayanarak haritada kocaman oluyor. Çok fazla yerde komşusu var artık. Tehlike çanları bence şu anda Karabağ için çalıyor. Çark yeniden dönüyor. Los Angeles F C. Kuzeyde Fenerbahçe var. Batıda Antalya Spor var. Bakalım ne tarafa doğru gidecek. Sağ yukarı doğru gidiyor ve Fenerbahçe ile eşleşiyor Los Angeles F C. Los Angeles'ın işi zor. Fenerbahçe iki birlik galibiyet alıyor. Talisca altmış altmış ikide ve kazanan Fenerbahçe olmuş. Oliver Giroud, Bouanga ve Hugo Lloris de Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Fenerbahçe'de sol aşağıda büyümeye başladı. Haritaya şöyle bir baktığımızda Karabağ en büyük konumunda şu anda. New York City Kasımpaşa'da Karabağ en yakın takım büyüklük konusunda. Los Angeles Galaxy, Fenerbahçe ve Orlando City'de onlardan sonra en büyük takımlar diyebiliriz. Sıradaki takım Konya Spor. İlk defa maç yapacak Konya. Aşağı doğru iniyor ve Columbus Crew ile eşleşti. Columbus kazandığı maçlar sayesinde çok güçlü konumda şu anda. dört ikilikte rahat bir galibiyet alıyor açıkçası. City'ye, Bazoer ve Alex işte Columbus'a transfer oldu. Haritanın güncel hali de bu şekilde. Son yirmi takım artık. New York City. Bir süredir maç yapmıyordu. Yukarı doğru gidiyor ve Trabzonspor'la eşleşti New York City. Ve zor maç başlıyor New York City adına. Trabzonspor'u da yeniyor New York City. Hem alanını büyütecek hem de en iyi üç oyuncusunu alacak. Trabzonspor gitmeye değildi. Trabzonspor'da Savic, Banza ve Visca New York City'ye transfer oluyor. New York City'de alanını büyütmeye devam ediyor. Çark yeniden dönüyor. Ve Orlando City. Yönü neresi olacak? Aşağı inemiyor. Ve sol yukarı doğru gidiyor, Galatasaray'la eşleşiyor Orlando City. Bu emperyalizmde Fenerbahçe ile beraber en güçlü takım Galatasaray ve Galatasaray'ın kesinlikle kazanması gerekiyor. iki sıfırlık rahat bir galibiyet alıyor Galatasaray. Orlando City'nin de en iyi üç oyuncusunu alacak şimdi. Charles Gill, Luis Muriel ve Atuesta'yı da Galatasaray kadrosuna katıyor. Ve Galatasaray'da haritadaki yerini büyüttü. Inter Miami ile de dip dibe artık. Çark yeniden dönüyor. Antalya Spor. Güney'e inemez.
Sağ yukarı doğru gidiyor ve gittiği yönde Charlotte var. Antalya Spor Charlotte maçı da başladı. üç sıfır üç birlik galibiyeti alıyor Antalya Spor. Charlotte F C'den Wilfried Zaha, Burki ve Hartel Antalya Spor'a transfer oluyor. Antalya Spor'un da güncel kadrosu bu şekilde. Charlotte haritadan silindi. Antalya Spor'da gelişmeye devam ediyor. Çark yeniden dönüyor. Seattle Sounders İlk defa maç yapacak. Sağ tarafta Kasımpaşa. Aşağısında Los Angeles Galaxy ve Galaxy ile eşleşiyor. Seattle Los Angeles maçı başladı ve kazanan bir sıfırla Seattle oluyor. Marco Reus, Riqui Puig ve Pencil de Sounders'a transfer oluyor. Seattle'ın da haritadaki yeri bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Adana Demirspor. Güney inemiyor Adana Demirspor. Sağ aşağı gidiyor, Hatay Spor'la eşleşiyor. Adana Demirspor Hatay Spor maçı başladı ve iki bir ile Hatay Spor kazanıyor. Adana Demirspor da eleniyor. Gravlion, Ali ve Maestro da Hatay Spor'a gidiyor. Hatay Spor'da ilk toprağını almış oldu. Çark yeniden dönüyor. Son on beş takım artık. Inter Miami ya yukarı gidecek D C United'la eşleşecek ya sola gidecek Galatasaray'la eşleşecek. Bakalım kim gelecek. Sol yukarı doğru gidiyor ve Galatasaray'la eşleşiyor Inter Miami erken final. İki takımın da güncel on biri bu şekilde. İki takım da maçı hazır, başlatıyoruz ve penaltılarla kazanan Galatasaray oluyor. Inter Miami'ye bay bay diyoruz. Galatasaray'a çok büyük isimler gelecek şimdi Inter Miami'den. Lionel Messi, Luis Suarez, Sergio Busquets Galatasaray transfer oluyor. Galatasaray'da dört buçuk yıldızdaki yerini perçinliyor. Galatasaray'ın da güncel on biri bu şekilde. Bir tarafta Barış Alper, diğer tarafta Messi, önde Osimhen. Galatasaray'da haritadaki yerini büyütmüş oldu Inter Miami yenerek. Çark yeniden dönüyor. Seattle Sounders tekrardan. Sağ aşağı doğru indiği noktada Kasımpaşa var. Kasımpaşa Seattle zor maç başladı ve kazanan Seattle oluyor üç iki ile. Kasımpaşa eleniyor. Seattle Kasımpaşa'dan Barek, Brakolo ve Pionte'yi alıyor. Ve Seattle'ın da şu an kadrosu bu şekilde. Seattle'da logosunu ve alanını çok büyüttü. on üç takım kala çark yeniden döndü. D C United. Aşağı inerse Galatasaray, yukarı çıkarsa New York. Aşağı doğru iniyor D C ve Galatasaray ile eşleşiyor. D C için zor maç. Galatasaray penaltılarda kaybediyor. beş dört kaybediyor Galatasaray D C'ye. Bunu beklemiyordum gerçekten. Osimhen, Messi ve Icardi D C United'a gidiyor. D C'nin de aktif kadrosu bu şekilde. Ve D C United'da kocaman oldu alt tarafta. Son on iki takım, üç tane Türk takımı, bir tane Azerbaycan takımı var ve sekiz tane Amerikan takımı var şu anda. M L S versus Türkiye Ligi emperyalizminde Hatay Spor sırada. Bakalım ne tarafa doğru gidecek Hatay Spor. Yukarı gidiyor, Columbus Crew'le eşleşti Hatay Spor. Columbus güçlü bir kadroya sahip. Sonucu görüyoruz. üç birlik galibiyet alıyor Columbus, uzatmalara götürmüş, orada kazanmış maçı. Abubakar, Gravlion ve Stranderberg de Columbus'a transfer oluyor. Columbus da alanını iyice büyüttü. Çark yeniden dönüyor. San Diego ilk defa maç yapacak.
Sol aşağı iniyor, Fenerbahçe ile eşleşiyor San Diego. Arkadaşlar ben takımların verisini internetten çektim. F C yirmi beşe şimdi baktığımda yirmi dokuz takım var ve San Diego oyunda yok. Nerede olduğunu bilmiyorum. Fenerbahçe otomatik galibiyet alacak burada. Turnuva modunda M L S'te neden yirmi dokuz takım olduğunu ve San Diego'nun neden olmadığını biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Ben de merak ediyorum açıkçası. San Diego otomatik olarak elenmiş oldu. Columbus Crew geldi tekrardan. Sağ yukarı doğru gidecek ve gittiği noktada D C United var. Zor maç D C için demiştik ama D C affetmiyor, dört iki yeniyor. Messi, Osimhen. Bu takım çok güçlü oldu. D C United bir galibiyet daha aldı. Jonathan Bamba, Sitya ve Abubakar D C United'a gidiyor. Güncel kadrosu da bu şekilde D C United'ın. Haritanın da güncel hali bu şekilde. Çark yerinden dönüyor. New York Red Bull. New York Red Bull'un tek rakibi New York City. New York Red Bull. New York City maçı başladı ve kazanan Red Bull oluyor iki sıfırla. Ve güncel on birde bu şekilde New York Red Bull'un. New York Red Bull da alanını büyüttü. Son sekiz takım. Yine New York Red Bull. Yukarı gidemez. Sol tarafa gidiyor. Karabağ New York Red Bull eşleşmesi oluyor. Şimdi zorlu maç başlayacak. Karabağ versus Red Bull New York maçı başlayacak arkadaşlar. Azerbaycanlı kardeşlerim, eğer videoya hala like atmadıysanız desteklerinizi bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Penaltılarda Karabağ beş üç yenerek New York Red Bull'u da eliyor. Savic, Simon Banza, Miranchuk bir anda Karabağ transfer oldu. Karabağ dört yıldız. Karabağ'ın güncel on birde bu şekilde kadro inanılmaz gelişti. Immobile, Rafa, Joao Mario, Miranchuk, Andrade, Benzia, Wagner, Savic, Hüseyinov, Silva ve Blake var kadrosunda. Gerçekten güzel oldu kadro. Haritanın da güncel hali bu şekilde. Karabağ haritanın tartışmasız en büyüğü şu anda. Çark yeniden dönüyor. Karabağ geldi. Yukarı çıkamaz. Sol tarafa gitti. Seattle Sounders'la eşleşiyor. Seattle güçlü ama Karabağ da fazlasıyla güçlü bir takım. üç birlik galibiyet alıyor. Immobile altmış yetmiş üçte. Marco Reus, Riqui Puig ve Pastil'de bir anda Karabağ transfer oldu. Ve Karabağ'ın da güncel on biri bu şekilde. Karabağ haritanın en büyük konumunda şu anda. Ve son altı takımla çark yeniden dönüyor. Antalya Spor. Sol yukarı gidiyor, Fenerbahçe ile eşleşiyor. Fenerbahçe Antalya Spor başladı. Fenerbahçe iki birlik galibiyeti alıyor. Talisca yedekten girmiş atmış golünü. Muhtar, Wilfried Zaha ve Burki Antalya Spor'dan Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ve Fenerbahçe'de haritadaki yerini genişletmiş oldu. Antalya Spor'da çarktan çıktı ve Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe güneye gidemez. Batı'da da çok şansı yok. Yukarı doğru çıkıyor ve sonunda Dallas'la eşleşiyor. Dallas ilk maçını yapacak. Zor maç başladı Dallas için. Fenerbahçe iki birlik galibiyeti alıyor. Acosta, Musa ve Ramiro da Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe'de alanını biraz daha uzatmış oldu. Artık son dört takım. Yeniden Fenerbahçe.
Aşağı inemiyor. Yukarı çıkıyor Qarabağ Fenerbahçe eşleşmesi. İki takım için de zor bir maç ve kazanan iki sıfırla Fenerbahçe oluyor. Qarabağ çok mücadele etti. Çok iyi noktalara geldi. Beşiktaş'ı eledi. Birçok büyük takım eledi. New York'u da eledi. Ama maalesef Qarabağ'da bir yerde tükeniyor doğal olarak. Fenerbahçe şimdi üç takımla beraber devam edecek yoluna ama öncesinde transferler yapılacak. Rafa Silva, Immobile ve Marco Reus Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Buradan tekrardan Azerbaycan'daki kardeşlerime selamlar gönderiyorum. Ve Fenerbahçe Karabağ'dan sonra tabii ki de haritanın en büyük konumuna şimdi gelmiş oldu. Shark yeniden dönüyor. Ve Cincinnati geldi. Cincinnati'nin oynayabileceği tek takım Fenerbahçe ve D C United otomatik olarak finale çıkıyor arkadaşlar. Bu maçta umarım bir sürpriz yaşanmaz. Zor maç başladı. Fenerbahçe bir sıfırlık galibiyet alıyor ve o da finale çıkıyor. Fenerbahçe D C United finali olacak. Ve Fenerbahçe de haritadaki yerini genişletiyor. Büyük final birazdan başlayacak arkadaşlar. Zor maçta iki takımın kadrosu da maça hazır. Ve artık zorlu maç başlıyor. Osimhen'in pasıyla D C United maça başladı. Osimhen uzaklardan vuruş Livakovic. Müthiş geldi. Pası bıraktı. Dzeko attı. Kostic harika getirdi. Pasını bıraktı. Dzeko attı bir sıfır. Dzeko vuruyor. Çok net pozisyondan yararlanamıyor D C United. Osimhen bıraktı Chico'ya. Chico çok net pozisyondan yararlanamadı. En-Nesyri bıraktı. Dzeko geliyor. Dzeko kaçırdı. Kim Jong-un çıkartıyor. Jose Mourinho görüntüde. Çok çok net bir pozisyon. Osimhen. Osimhen tehlike büyük Fenerbahçe yarı sahasında. Osimhen pası bıraktı. Chico. Fred. Dzeko uzaklardan vurdu. Kim Jong-un. Anderson Talisca çıktı. Rafa Silva oyuna giriyor Fenerbahçe'de. Ve maç bitiyor. Kazanan Fenerbahçe oluyor ve bu emperyalizmin de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Haritamızı şöyle tekrardan açalım. Fenerbahçe haritanın tek lideri artık. Ve haritanın şampiyonu oldu. M L S versus Türkiye Ligi artı Karabağ'ın emperyalizmini kazanan Fenerbahçe oluyor. Küçük bir haritamız vardı biliyorsunuz. Totalde elli takım vardı ve elli takımın içinde de kazanan Fenerbahçe oluyor. Galatasaray Messi'yi aldıktan sonra ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum açıkçası. Orada D C United büyük sürprizler yapıp finale çıktı ve Galatasaray'ı da penaltılar denemişti hatırlıyorsunuz. Onun dışında Qarabağ da çok iyiydi. Fenerbahçe'de gücünü göstermiş oldu. Bu emperyalizm videosundaki en güçlü kadro Fenerbahçe'deydi topla-, toplam güç olarak. Ve Fenerbahçe'de bu emperyalizmde kazanmayı bildi arkadaşlar. Bir videonun daha artık sonuna geliyoruz. Videoda like atmadıysanız like atıp kanala abone değilseniz abone olup hype hakkınızı da kullanmadıysanız hype atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yeni videolarda hoşça kalın. Bay bay.